Kurumsallaşma yolunda başlattığımız kültürel dönüşüm programının bir parçası olan stratejik dönüşüm projemizle geleceğe yönelik stratejik yönümüzü çiziyoruz.
Stratejik yönetim çalışmaları ile proaktif bir yönetim yaklaşımı benimseyerek kalite, süreç yönetimi, müşteri ve çalışan memnuniyeti gibi yönetim araçlarımızla sinerji yaratacak şekilde uygulamalar yapmayı hedefliyoruz.
Şirket değerlerimizin ve performanslarının artmasını destekleyecek şekilde stratejik yönetim sürecimizi tasarlıyor, yenilikçi ilkemizi bu projemizin her aşamasına yansıtıyoruz.
Stratejik Dönüşüm Projesi ile gelişmelere ayak uydurma, esnek davranma ve zamanında değişebilme yeteneğimiz ile Yeşilova'nın var olma nedenini, ne yaptığını ve gelecekte ulaşmak istediği hedefleri ortaya koyuyoruz.
Sahip olduğumuz planlı ilkemiz doğrultusunda grup şirketlerimizin tüm planlarının üzerinde yer alan ve onlara kılavuzluk eden beş yıllık stratejik planımızı projenin çıktısı olarak sunuyoruz.
Stratejik Dönüşüm Projesi ile birlikte güçlü ve zayıf yönlerimizi, fırsatlarımızı ve tehditlerimizi öngörerek sektör analizimizi yapıyor, hedeflerimize hizmet eden inisiyatiflerimizle sürekli gelişimi amaçlıyoruz.
Proje ile beraber stratejik yönetim sürecimizi de yapılandırdık. Araştırmaları, anketleri, analizlerin yapılış yöntemlerini oluşturarak ve her çeyreğe bir misyon yükleyerek yıllık takvimimizi çıkardık. Yaşayan bir süreç olarak ilk döngüsünü gerçekleştirdik.
Projemiz kapsamında performans ölçümü ve raporlama yöntemlerinde ortak formatlar oluşturduk. Hedefli ilkemiz kapsamında şirketlerimizin hedef ilerlemelerini raporlayan karne tasarımımızı kullanıma alıyoruz.
Grup şirketinin, bir departmanın ve hatta bir bireyin performansının holdingin toplam performansına etki ettiği bilincini oluşturuyor ve sistemimizi buna göre kurguluyoruz.
Bu proje sayesinde ana strateji, perspektif, stratejik amaç, süreç ve performans göstergeler arasındaki ilişkiyi kurabiliyor, her şirketimizin aynı bakış açısı ile tutarlı hareket etmesini sağlıyoruz. Strateji yönetimi için kurguladığımız karneleri grup yönetiminin en önemli organı olan yönetim ve icra kurullarının da merkezine yerleştiriyoruz.
Şeffaf, olumlu, hoşgörülü ve çevreci değerlerini gözeterek paydaşlarımıza, dünyaya ve insanlığa sürdürülebilir değer yaratacak stratejiler ve stratejik amaçlar geliştiriyoruz. Tıpkı diğer işlerimizde yükleri birlikte omuzladığımız gibi bu projemizde de ekip ilkemizi, birlikteliği ve samimiyeti arttıracak şekilde hayata geçiriyoruz. Bizimle bu dönüşüme hazır mısınız?